Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayım. Arkamda Dacia Duster var. Duster makyajlandı ve bunun neticesinde hem içinde hem de dışında belirli kozmetik değişiklikler var. Ama bundan daha önemlisi bu araçta artık yüz elli beygirlik benzinli motorda otomatik şanzıman seçeneği sunuluyor. Ama bana sorarsanız bundan daha da önemlisi Duster'ın tüm modelleri bu yeni yapılan Ö T V matrahlarındaki düzenleme neticesinde yüzde ellilik vergi dilimine giriyor. Yani fiyatları çok çok uygun. O yüzden eğer bu araç sizin ilgi alanınıza giriyorsa, bu aracı merak ediyorsanız mutlaka bu videoyu sonuna kadar izleyin. Merak ettiğiniz her sorunun yanıtını bu videoda bulabileceksiniz. Hazırsanız başlayalım. Her zaman olduğu gibi ilk önce tasarım. Şimdi bu araç makyajlandığı için boyutlarında bir değişiklik yok. Gövde panelleri aynı ama tabii ki kozmetik olarak işte panjuruna, farına baktığımız zaman değişiklikler karşımıza çıkıyor. Kısaca panjurdan bahsedeyim. Daha farklı üç boyutlu tarzda bir panjur burada kullanılıyor. Yeni olduğunu vurguluyor ama çok daha önemlisi farlarda karşımıza çıkıyor. Şimdi bu araç artık üç farklı donanım paketiyle sunuluyor. Comfort, Prestige ve Prestige Plus olarak. Tüm versiyonlarda bu görmüş olduğunuz farlar standart olarak geliyor. Nedir bu farların özelliği? Burada görmüş olduğunuz gibi Y formlu gündüz ledleri, onun haricinde L E D teknolojili kısa farlar ve ilk defa bir Dacia modelinde kullanılan L E D teknolojili sinyaller. Aracın bu lansman rengi yeni, sizlerin de ismini merak ettiği bir renk bu. Arizona turuncusu olarak geçiyor ve hakikaten aracın daha yeni olduğunu çok net bir şekilde fark edebiliyorsunuz. Eski nesilde de yine bir turuncu renk vardı ama o biraz daha bal köpüğünün turuncuya bakan şekliydi gibi düşünebilirsiniz. Bu araç baya baya turuncu. Tabii bunun için ekstra bedel ödemeniz gerekiyor. iki bin T L'lik ekstra metalik boya farkı ödüyorsunuz bu renge sahip olabilmek için. Jantlara baktığımızda Duster'da ilk defa on yedi inçlik jantlar kullanılıyor. Bu benim test ettiğim Prestige Plus donanımlı araçta bu jantlar standart olarak geliyor. Prestige pakette on altı inçlik alaşım jantlar, bir alttaki Comfort pakette ise on altı inçlik sac jantlar standart olarak geliyor. Donanımsal farklardan devam edecek olursak yine Prestige paketli bu araçta gri renkli ayna kapakları geliyor ama daha alt donanımlarda burada siyah renkli kapaklar görüyorsunuz. Prestige'de parlak siyah, Comfort'ta mat siyah olarak geliyor. Yani buralarda görmüş olduğunuz gibi direkt plastik. Kapı kollarından bahsedeyim. Bu da yine Prestige ve Prestige Plus'ta görmüş olduğunuz gibi gövde renginde geliyor ama Comfort aldığınız zaman orada siyah kapı kollarına sahip olabiliyorsunuz. Bu sorduğunuz, eleştirdiğiniz özelliklerden bir tanesi, haklısınız. Bu çok modern bir tasarım değil. Hani evet biliyorsunuz Sandero'da, Stepway'de bu kapı kolu tasarımı değişmişti. Duster'da ne yazık ki böyle bir değişikliğe gidilmemiş. Halen eski tipte kapı kolu kullanılıyor. Ama bu araçta da yine bu alıştığımız, tanıdığımız, bildiğimiz Dacia'nın kart sistemine yer verilmiş durumda. Yani anahtar cebinizdeyken araçtan uzaklaşıyorsunuz ve Kapılar otomatik olarak kilitleniyor. Bu da zaten tanıdığınız, bildiğiniz anahtar. Tekrar anahtar cebinizdeyken araca yaklaşıyorsunuz ve kapılar otomatik olarak açılıyor. Ben bunu içeride bırakıyorum çünkü çekim esnasında her seferinde araçtan biraz uzaklaştığımda kilitlenip açılmasını istemiyorum. Tavan raylarına baktığımız zaman yine evet bu araç bir S U V olduğu için burada tavan raylarına yer veriliyor. Comfort da burada siyah görüyorsunuz. Prestige ve Prestige Plus'ta görmüş olduğunuz gibi siyah ve gri rengin birlikte kullanıldığı tavan rayları yer alıyor. Instagram'dan sorduğunuz sorulardan bir tanesi de bu davlumbazla alakalıydı. Makyajla birlikte burada iyileştirme yapılmış mı diye. Hayır, yapılmamış. Yine burada yarım bir davlumbaz görüyoruz. Ön tarafı boş. Bu kalite algısını evet biraz düşürüyor. Normal kullanımda ben bir rahatsızlık yaşamadım ama tabii ıslak zeminde, çamurlu yollarda gittiğiniz zaman bunun sese olumsuz etkisi olabilecektir diye düşünüyorum. Buraya baktığımız zaman da arka frenlerin hala kampana olduğunu görüyoruz. Arkasına geldiğimiz zaman buradaki tek değişiklik stop lambalarında karşımıza çıkıyor. Zaten ikinci neslinde kare forma kavuşan stoplar makyajla birlikte daha farklı bir grafiğe kavuştu. Burada da yine ön tarafta gördüğümüz o Y formlu ledler karşımıza çıkıyor ama burada sinyallerde led teknolojisi sunulmuyor. Burada normal bildiğimiz tipteki standart ampullere yer verilmiş. Şimdi bagaja baktığımız zaman burada dört yüz yetmiş sekiz litrelik bir yükleme hacmi bizi karşılıyor. Gayet güzel, derli toplu, yani dikdörtgen formda olan yapısıyla buraya eşyalarınızı çok rahat bir şekilde yerleştirebilirsiniz. Derseniz ki zeminin altında bir şey var mı? Yok. Burası sacla kaplı ve hani kalite anlamında buranın size çok fazla şey sunmadığını söyleyebilirim bu halının, keçenin. Derseniz ki bu araçta bir yedek lastik yok mu? Tabii ki var. O da yine eskiden olduğu gibi arabanın alt tarafında yer alıyor. Olası bir lastik patlaması durumunda işinizin biraz zor olacağı kesin ama bunun neticesinde büyük bir bagaja sahip olma avantajını da göz ardı etmemek lazım. Bagajı bu şekilde tabii ki elle kapatıyorsunuz. Elektrikli kapama diye bir seçenek bu araçta ne yazık ki sunulmuyor. Gelelim Duster'ın arka koltuklarına. Şimdi burada fena sayılmayacak bir yaşam alanı sunuluyor. Boyutları değişmediği için bu şekilde bir diz mesafesi ve bu şekilde yine dört parmaklık bir baş mesafesi sunuluyor. Cam yüzey bayağı geniş. Dışarıyı çok rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Kısa boylular bile burada rahatlıkla oturup dışarıyı görebilirler. Konfor elemanları anlamında baktığımız zaman herhangi bir kol dayama sunulmuyor. Herhangi bir cam tavan, sunroof gibi bir opsiyon sunulmuyor. Opsiyonel olarak sunulan tek şey burada görmüş olduğunuz iki tane U S B çıkışı. O da burada görmüş olduğunuz kol dayamayla birlikte Prestige Plus pakette standart olarak geliyor. Prestige pakette ise buna sahip olmak için ekstra bedel ödemeniz gerekiyor. Yani bu opsiyonel. Ayrıca buraya baktığımız zaman burada da bir tane ekstra çakmak soketi yer alıyor. Makyajla birlikte Duster'ın bu ön koltuklarındaki kafa başlıklarının tasarımı da değişmiş. Sandero, Sandero Stepway'de gördüğümüz tarzda daha modern kafa başlıklarına yer veriliyor. Ayrıca koltukların arkasındaki bu cepler Eşyalarınızı rahatlıkla koyabileceğiniz gibi esnek bir yapıda. Kapı döşemesine baktığımız zaman da yine orada eşyalarınızı koyabileceğiniz bir alan sunuluyor. Gelelim şaşırtıcı olan özelliğe. Yani her ne kadar bagaj kapağında elektrikli açılma kapanma yok dedim ama şimdi kaputu açtığım zaman birçok araçta görmediğimiz bu amortisörlü kaputu Dacia Duster'da görüyoruz. Eminim sizlerin de hoşuna gidecektir bu özellik. Şimdi evet, motorun üzerinde herhangi bir koruyucu kapak yok. Son dönemde birçok otomobilde, modern otomobillerin neredeyse tamamında gördüğümüz o kapak bu araçta sunulmuyor. Burada bir nokta üç litrelik turbo beslemeli yüz elli beygir güç ve iki yüz elli Newton metre tork üreten motoru görüyoruz. Önemli yenilik bu araçta artık E D C diye adlandırılan altı kademeli çift kavramalı otomatik şanzıman sunuluyor olması. Tüm bu motorla ilgili, şanzımanla, sürüşle ilgili detaylara zaten biliyorsunuz. Direksiyon başındayken değineceğim. Şimdi artık iç mekana geçiyorum. Önce oradaki yeniliklerden bahsediyorum. Sonra da asıl merak edilen konulara geçiyoruz. Test otomobilimizde Dacia kart sistemi olduğu için anahtarsız çalışma sistemimiz de onunla birlikte geliyor. Bu arada bu şık, pratik, kartlı sisteme sahip olmak isterseniz iki bin beş yüz T L ekstra ödemeniz gerekiyor. Şimdi iç mekanı anlatmam gerekirse iki bin on sekizden beri ülkemizde satılan nesliyle çok çok büyük tasarım farklılıkları yok. Biliyorsunuz yani buradaki en temel farklılık görmüş olduğunuz sekiz inçlik multimedya ekranı. Bu ekran iki farklı şekilde geliyor. Bir tanesi Media Display diye geçiyor. Bir tanesi de Media Nav. Media Display'i aldığınız zaman burada kablolu Apple CarPlay bağlantısı yapabiliyorsunuz ama Media Nav'a geçtiğiniz zaman hem bu şekilde entegre bir navigasyon sistemi bunun içinde geliyor. Ayrıca kablosuz Apple CarPlay desteği var ki o da hakikaten çok büyük fark yaratıyor. Böyle uygun fiyatlı bir otomobile sahip olmanıza rağmen bunun sunuluyor olması bence işinizi çok rahatlatıyor, çok kolaylaştırıyor. Bu özelliği seviyorum. Malzeme kalitesine baktığımız zaman yani Dacia model gamından alışık olduğumuz şekilde sert plastik malzemeler kullanılıyor bu araçta. Yani bu aracın zaten amacı yalın bir tasarım felsefesiyle insanların beklentilerine cevap verebilmek. Duster da bu anlamda zaten bu beklentilere uzun süredir yani yüksek satış rakamlarıyla iyi cevap verebildiğini gösteriyor. Yeni versiyonuyla da özellikle bu işte hepinizin merak ettiği otomatik şanzıman seçeneğiyle bunu biraz daha yukarılara çıkartacaktır diye düşünüyorum. Şimdi son yola çıkmadan buradaki yine farklılıklardan bahsedeyim. Bu araçta artık far yükseklik ayarı yine burada aynı yerde konumlanmış fakat artık böyle o ilkel tipte çevirmeli değil. Bu şekilde parmağınızla farların yüksekliğini ayarlayabiliyorsunuz. Standart olarak gelen bu L E D teknolojili farları. Buradaki düğmeler gayet güzel. Otomatik bir klima sistemi sunuluyor burada. Prestige Plus'ta standart olarak geliyor. Prestige pakette opsiyonel olarak alabiliyorsunuz. Comfort pakette sadece manuel olarak geliyor klimalar. Bu araçta bizim test otomobilimizde yine ekstra bedel karşılığında alabileceğiniz bu üç yüz altmış derecelik kamera sistemi sunuluyor. Bakın şu anda önümüzü görüyoruz. Buradan arkayı, buradan sağ yanımızı, buradan da sol yanımızı gayet güzel bir şekilde görebiliyoruz. Buradan ayarlarını, kılavuz çizgilerini açıp kapatabiliyorsunuz. İşte parlaklığını ışığını da ayarlayabiliyorsunuz. Bu kamera sistemi için ödemeniz gereken bedel üç bin iki yüz elli T L. Onun haricinde yine bu otomobilde ekstra donanım olarak sunulan koltuk ısıtma sistemi var ki onun için de yine bin beş yüz T L ekstra vermeniz gerekiyor. Toparlamak gerekirse buradaki kısmı. Eşya gözleri geniş, kapı ceplerine su şişelerinizi rahatlıkla koyabiliyorsunuz. Vitesin önünde burada bir bardaklık, onun yanında cüzdan ve bu kartı koyabileceğiniz bir alan var. Burada mekanik el freninin yanında iki tane bardaklık var. Soranlar olmuş hala mekanik el freni mi, elektromekanik bir park freni var mı diye. Yok, mekanik el freniyle geliyor. Burada bir tane küçük boşluk var. Bunun ne olduğunu tabii bilenler biliyor. dört çarpı dört sistemin ayarlarını buradan yapabiliyorsunuz ama bu araç iki tekerlekten çekişli olduğu için orası boş bir şekilde burada duruyor. Torpido gözüne bakalım. Torpido gözü çok geniş değil ama derin bir yapısı var. Yani yine de eşyalarınızı koyabileceğiniz bir alan sunuluyor. Burada da yine kaydırmaz bir alan var. Eskiden olduğu gibi, makyaj öncesindeki Duster'da olduğu gibi. Analog bir tane gösterge tablomuz var. Çok basit bir tasarıma sahip. Bunu da zaten eskisinden tanıyoruz. Ortasında da siyah beyaz bir yol bilgisayarı ekranı var. Hemen tüketim ortalamamızı görüyorsunuz. yedi nokta dört litre olarak karşımıza çıkıyor. Biz bu aracı üç yüz kilometredir kullanıyoruz. yedi nokta dört litrelik tüketim değeri bence gayet iyi. İzlenimlerimi sürüşte paylaşacağım ama kısa bir bilgi vermek istiyorum. Bakın araç zaten şu anda dört yüz doksan yedi kilometrede. Araç bize geldiğinde yüz doksan altı iki yüz kilometreler civarında bir yerdeydi ve yol bilgisayarını sıfırlamadan önce baktığımda dokuz nokta sekiz litrelik bir tüketim ortalaması karşıma çıkmıştı. Şimdi siz bu arada bu detaylara bakarken neler sunulduğunda ben şunu söyleyeyim. Yani bizim yakalamış olduğumuz yedi nokta dört litrelik tüketim değeri ile dokuz nokta sekiz litrelik tüketim değeri arasında çok büyük farklar var. Yani bu da demek oluyor ki bu motorun hem tutumluluk potansiyeli var hem de hiç umursamadan, e, biraz performanslı kullanmak isterseniz de tüketimin dokuz buçuk on litreler seviyesine çıkabileceğinizi de buradan bizzat görmüş oluyorsunuz. Yani kullanım stiline göre bu tip şeyler her zaman farklılık gösterebiliyor. Ben artık yola çıkıyorum ve bu yeni, yani bir nokta üç litrelik turbo beslemeli, dört silindirli, yüz elli beygir güç üreten, iki yüz elli Newton metrelik tork değerlerine sahip olan bu motorun altı kademeli çift kavramalı E D C şanzımanla nasıl bir sürüş karakteri sunduğunu sizlerle paylaşıyorum. Şimdi yola çıktığınız ilk andan itibaren motorun canlı bir yapısı olduğunu fark ediyorsunuz. Alt devirlerden itibaren motor sizi alıp götürebiliyor. Şanzıman seçimlerini iyi bir şekilde, hızlı bir şekilde gerçekleştiriyor. Tabii bu yarı otomatik diye tabir ettiğimiz, yani iki farklı kavramanın kombine edildiği bir şanzıman olduğu için hani biraz dinlerseniz sanki o vites geçişlerini, sanki o sizin basmadığınız debriyajın sesini, kavramanın sesini duyabiliyorsunuz ama kesinlikle rahatsızlık vermiyor. Normal standart bir kullanıcı günlük kullanımda çok konforlu bir şekilde, e, bu otomobili kullanabiliyor.
Konfor demişken şunu da söyleyeyim, tabii bu araçta direksiyon derinliği de sunuluyor. Benim kullanmış olduğum o birinci nesilde sunulmuyordu ve tabii hidrolik olan yapısıyla o e, aracı yönlendirmek, manevraları yapmak, ideal sürüş pozisyonunu yakalamak o kadar da kolay değildi. Fakat işte bu araçtaki gibi, yani direksiyon derinliğinin sunuluyor olması, elektrikli direksiyon sisteminin olması Duster'ın çok kolay yönlendirilmesine, çok kolay kullanılmasına yardımcı oluyor. Yani artık böyle kollarınızın çok güçlü olmasına gerek yok. Yani uzun boylularda, kısa boylularda, kadınlarda bu otomobilde rahat bir şekilde sürüş pozisyonunu yakalayarak rahat, konforlu bir şekilde aracı kullanabilirler. Makyajla birlikte gelen bir diğer yenilikse bu direksiyonun üstündeki hız sınırlayıcı ve hız sabitleyicinin devreye alma tuşlarının buraya gelmiş olması. Onlar da eskiden burada bardaklıkların yanında yer alıyordu. O da Renault'dan bildiğimiz, eski Renault kullanıcılarının, Clio kullanıcılarının bildiği, aşina olduğu bir sistem ama artık buraya alınmış olması kullanımı kesinlikle çok daha pratik hale getirmiş durumda. Motorun gücünden, performansından başlamışken oradan devam edeyim. Şimdi şanzımana manuel müdahaleler yapabiliyorsunuz. Öne doğru küçültüyorsunuz, kendinize çekerek büyütüyorsunuz. Şanzıman değişimlerini güzel yapıyor. Yani manuel kullanım bence hiç fena değil. Tabi direksiyonun arkasından vites değiştirme imkanınız yok. Görüyorsunuz ne kadar çabuk hızlanabildiğimizi. Şimdi bu arada hazır düzlüğümüze gelirken bir sıfır yüz sizlere göstereyim. Fabrika verileri bu aracın sıfırdan yüz kilometre hıza dokuz nokta yedi saniyede çıktığını söylüyor. Bakalım biz kaç saniyede çıkacağız? yüz. Gayet güzel gidiyoruz bu arada. Direksiyonda tabii ki belli bir süratin üstüne çıktığınız zaman sertleşiyor ve çok daha güvenli bir şekilde aracı yönlendirebiliyorsunuz. Süspansiyon konforundan bahsedeyim hazır bu tümsekten geçerken. Süspansiyonların biraz bir sert yapısı var. Yani bu tip engellerden geçerken de bir tak tak yapıyor ama günlük kullanımda ben süspansiyon konforunun gayet iyi, gayet yeterli olduğunu düşünüyorum. Herhangi bir rahatsızlık yaşatmıyor size. Sonuçta araç yerden yüksek bir gövdeye sahip olduğu için tabii ki bu şekilde biraz sert ayarlanması gerekiyor. Aksi takdirde hani virajlarda güven sorunu yaşayabilirsiniz. Bu da zaten sorulan sorulardan bir tanesiydi. Yani ben araçla bu üç yüz kilometrelik kullanımım neticesinde hani çok çok limitlerini zorlamadım. Zaten bu araç çok limitlerini zorlayacağınız bir araç değil ama viraj performansından memnun kaldım. Beklentiniz çok yüksek olmasın. Tabii ki limitleri fazla zorlamayın. Aracı gereksiz ağırlık transferlerine maruz bırakmazsanız çizgisinde gayet iyi bir şekilde ilerleyebiliyor. Tabii ki hani böyle bir durumla karşılaşırsanız da E S P sistemi devreye giriyor ve yine aracı çizgisinde tutmayı başarıyor. Yalıtım konusu tabii ki merak ediliyor. İyileştirilme var mı diye. Dediğim gibi ikinci neslin makyaj öncesi versiyonunu kullanmamıştım ama aracın yalıtımı bana gayet yine yeterli geldi. Bu şekilde normal şehir içi süratlerde de otoyolda saatte yüz kırk yüz elli kilometre süratlere de çıktım. Tabii ki o süratlere çıktığınız zaman rüzgar sesi biraz daha artıyor. Çok rahatsız edici bir seviyede değil ama aracın uygun fiyatlı, ulaşılabilir bir otomobil olduğunu düşündüğünüz takdirde hani bunları biraz göz ardı edebiliyorsunuz. Bunları biraz daha kabul edebilir, görebiliyorsunuz. Bundan daha iyi yalıtıma sahip araçlar tabii ki var ama bu araçla da hızlandığınız zaman içeride de yerler esmiyor, yani onu da rahatlıkla söyleyebilirim. İdeal sürüş pozisyonu yakalama konusunu söylemiştim ama benim şurada kendi eleştirim var. Benden kaynaklı bu. Hani ben genelde bunu testlerde söylüyorum. Otomobillerde biraz daha böyle alt konumda oturmayı tercih ediyorum. Bunda şu anda en alt konumda oturuyor olmama rağmen biraz yüksekte kalıyorum. Bu benim için bir dezavantaj ama özellikle bu sınıfta otomobil kullanmak isteyenler, yani ben bir S U V kullanıyorum, yerden yüksekte oturuyorum, otomobilin önünü görüyorum, yola hakim görüş açılarım var diyenler için de bir avantaj olacaktır. Çünkü en alt konumdayken bile bir hayli yüksekte oturuyorsunuz. Koltukların tasarımı güzel, böyle hani yanal destekleri de var. Ön koltukların sırtlıklarında Duster yazıları da var. Göze gayet hoş görünüyorlar. Sürücü koltuğunda bel destek ayarı da var ama ben bu yüksekte oturuyor olmam neticesinde herhalde hani sürücü koltuğunda çok rahat edemedim. Rakipler ve fiyat konularına geçmeden önce son bir şöyle motorla şanzımanla ilgili değerlendirmelerimi yapayım. Yani motorun hakikaten güçlü bir yapısı var. Güçlü bir motor istiyorsanız o anlamda bu beklentilerinizi karşılayacaktır. Bu aracı tabii manuel şanzımanla da alabiliyorsunuz, altı ileri manuel, ama tabii ki otomatik şanzımanın seriye eklenmiş olması kullanım kolaylığını, konforunu çok büyük oranda arttırıyor. O yüzden hani tercih edilecektir diye düşünüyorum Duster artık otomatik şanzımanla. Şanzıman da hani beklentileri hakikaten iyi bir şekilde karşılıyor. Bu turbo beslemeli motorun hani alt devirlerden itibaren güçlü bir yapısı var ama hani böyle biraz devirlendirmek istediğinizde de şöyle dört bin devirlere çektiğiniz zaman da hani gayet sarsıntısız, pürüzsüz geçişleri var şanzımanın. Güzel bir şekilde, performanslı bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Gelelim en çok merak edilen fiyat kısmına. Şimdi lansman kapsamında Dacia Duster'ın fiyatları yüz doksan dokuz bin T L'den başlıyor ve iki yüz elli dokuz bin T L'ye kadar gidiyor. Motor seçeneklerini zaten biliyorsunuz. Eskiden olduğu gibi bir litrelik doksan beygirlik benzinli, yüz beygirlik Eco G diye adlandırılan L P G'li versiyon, bir beş yüz on beş beygirlik dizel versiyon ve işte benim test etmiş olduğum bu yüz elli beygir güce sahip bir nokta üç litrelik T C E makine. Tek tek fiyatlara değinecek olursam, yani biz bu E D C şanzımanlı yüz elli beygirlik versiyonu kullandığımız için şöyle söyleyeyim.
Bunun giriş seviyesi olan konfor paketi iki yüz yirmi dokuz bin dokuz yüz T L'ye, bir üstünde yer alan Prestige paketi iki yüz kırk bir bin dokuz yüz T L'ye, benim şu anda kullanmış olduğum bu Prestige paketli versiyonuysa iki yüz kırk dokuz bin dokuz yüz T L'ye satın alabiliyorsunuz. Tabii ki bu araçta anlatırken değindiğim bazı ekstra detaylar var. Bunları da aracın üstüne eklediğiniz zaman aracın şu haliyle anahtar teslim fiyatı iki yüz elli dokuz bin sekiz yüz doksan beş T L'ye çıkıyor. Günümüz şartlarında tabii fiyatlar çok yükselmiş olduğu için buna uygun değil diyebilirsiniz ama hakikaten yani şu anda Dacia Duster ülkemiz piyasasında bu boyutlarda, bu sunduğu özelliklerle alabileceğiniz en ekonomik, en uygun fiyatlı araçlardan bir tanesi. Çünkü bu araç aslında sınıf olarak C segmentinde konumlandırılıyor ama baktığımız zaman yine bu araç B ile C arasında bir yerlerde diyebiliriz. Çünkü baktığınız zaman yani şu anda ülkemizde B segmentindeki bu crossover'lar, S U V'lerin bile fiyatları böyle otomatik şanzımanlı, benzinli versiyonlarda bu donanımlara çıkmasanız bile üç yüz elli bin T L'ler seviyesinde yer alıyor. Hani C segmentindeki versiyonlara bakacak olursanız onların fiyatları da dört yüz dört yüz elli bin T L'lerden başlıyor. O anlamda değerlendirme yapacak olursak tabii Duster çok ilgi çekici bir model olarak öne çıkıyor. Başta da söylediğim gibi tüm bu versiyonların şu anda yüzde ellilik Ö T V diliminde yer alması da tabii ki fiyatların buralarda olmasında etkili. Önümüzdeki süreçte kurlardan dolayı fiyatlar biraz daha yukarılara çıkarsa bu araçların da yüzde seksenlik dilime girmesi ve fiyatlarının bir anda daha yukarılara çıkma ihtimali de var. O yüzden bence günümüz şartlarında Dacia Duster bayağı cazip bir seçenek olarak öne çıkıyor. Videoyu kapatmadan önce merak ettiğiniz konulara da kısaca cevaplar vereyim. Bu araç sadece iki çeker, bunun dört çeker versiyonu otomatik şanzımanlı olarak sunulmuyor. Aynı şekilde dört tekerlekten çekişli dizel versiyonda yine manuel şanzımanla satın alınabiliyor. Burada şunu söyleyeyim, hani insanların kafasında tüketimle alakalı soru işaretleri olabilir. Başta da belirttiğim gibi yani kullanım stilinize göre bu motorun, bu şanzımanın tutumluluk potansiyeli var. Biz şu anda bu üç yüz küsür kilometrenin sonunda yedi buçuk litrelik tüketim değeriyle geziyoruz. Bence bayağı iyi, kabul edilebilir bir değer bu. Ama performanslı kullanırsanız da benden önce kim kullandıysa onun kullandığı gibi o zaman da dokuz buçuk on litreler seviyesine çıkabiliyorsunuz. Arka camlar giriş seviyesinde otomatik mi demişsiniz? Hayır değil. Yine manuel alıyorsunuz. Prestige, Prestige Plus'a geçtiğiniz zaman da dört cam Duster'da otomatik olarak geliyor. Benim Duster'la ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Başta da söylediğim gibi bence detaylı oldu. Merak ettiğiniz tüm soruların yanıtlarını alabildiğinizi düşünüyorum. Eğer hala merak ettiğiniz, cevabını alamadığınızı düşündüğünüz sorular varsa lütfen onları da aşağı yorum olarak bırakın. Onlara da yorumlarda cevap verelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın. Bir de frenler yüz elli beygirlik aracı durdurmaya yetiyor mu demişsiniz. Bakalım yetiyor mu? Evet, yani biraz öne yığılıyorsunuz ama iyi bir şekilde durduruyor.